Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere metinsel fonksiyonlardan biri olan yazı düzeltme fonksiyonlarından bahsedeceğim. Bunlar büyük harf, küçük harf ve yazım düzeni fonksiyonlarıdır. Bu fonksiyonlar ile Excel'de hatalı yazımları düzeltebilir veya sizin istediğinize göre boyutlandırabilirsiniz. Şimdi sırasıyla fonksiyonlarımızı inceleyelim. Büyük harf fonksiyonu kelime veya cümle içinde geçen küçük harfleri büyük harflere dönüştürmeye yarar. Yalnız rakam ve özel karakterleri kesinlikle dönüştüremez. Şimdi bir örnek yapalım. Bu örneği üç farklı şekilde yapacağız. Bunlardan birincisi yazarak yapmak. Yani hem formülü hem de içindeki metini yazarak yapacağız. Shift eşittir diyorum. Büyük harf diyorum. Çift tırnak. Şuradaki verilen ilk örneği yazarak yapalım. Şenol Sayar diyorum. Çift tırnak ve parantezi kapatıyorum. Enter. İkinci örneğimizi yine yazarak ama bu sefer sadece formülü yazarak içindeki metini seçerek yapacağız. Shift eşittir diyorum. Büyük harf ve geliyorum burada. Gördüğünüz gibi üçüncü karakteri büyük, ilk iki kelimenin üçüncü karakterleri büyük harf. Parantezi kapatıyorum. Enter. Bu sefer de formül paletinden yapacağım. Büyük harfi bulacağım buradan. Yine metni seçiyorum ve tamam diyorum. Burada ise yine aynı şekilde paletle yapalım. Tamam diyorum. Ve bu sefer sayı ve özel karakterleri seçiyorum. Herhangi bir işlem yapmıyor. Küçük harf fonksiyonu kelime veya cümle içindeki büyük harfleri küçük harflere dönüştürür. Bu fonksiyonun da sayı veya özel karakter üzerinde etkisi yoktur. Şimdi örneklerimizi yapalım. Shift eşittir diyorum. Küçük harf, çift tırnak, büyük harflerle Şenol Sayar, çift tırnak, parantezi kapatıyorum, enter. Yine shift eşittir, küçük harf, şuradaki metini seçiyorum. Parantezi kapatıyorum, enter. F X formül paletine geliyorum. Buradan tümü diyorum ve K'den Küçük harfi seçiyorum. Metini seçiyorum. Tamam diyorum. Yine aynı şekilde şunu da yapalım. Sayı ve özel karakterleri seçiyorum ve herhangi bir değişiklik olmuyor. Yazım düzeni ise kelime veya cümle içinde geçen ister büyük ister küçük olsun tüm harfleri olması gereken yazım düzeninde, yani baş harfi büyük sonraki harfler küçük olacak şekilde dönüştürür. Bu fonksiyon da sayı ve özel karakterleri dönüştüremez. Bununla ilgili de örnekleri yapalım. Shift eşittir diyorum. Yazı düzeni, çift tırnak. Bunda bir büyük bir küçük yapacağız. Parantezi kapatıyorum. Çift tırnak. Parantezi kapatıyorum. Enter. Shift eşittir. Yazı düzeni. Metini seçiyorum. F X tümü Y'den tamam. Metini seçiyorum. Ve yine F X sayı ve özel karakterleri seçiyorum. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Metinsel fonksiyonlardan yazı düzeltme fonksiyonları ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.